Birinci soruda küp ile dikdörtgenler prizmasının hacimleri eşitmiş. Küpün ayrıtlarına A, A, A verecek olursak küpün hacmi A küptür. Buradan A küp eşittir. Prizmanın hacmi sekiz çarpı iki çarpı dörtten A küp eşittir altmış dört bulunur. A da buradan dört bulunur. Küpün bir ayrıtı dört ise alanı altı tane kareden oluşuyor. altı A karedir. Buradan altı çarpı dördün karesinden altı çarpı on altı, o da doksan altı bulunur. D şıkkı. İkinci soruda küpün hacmi altmış dört ise A küp eşittir altmış dört. A da buradan dört bulunur. Alanı altı A karedir. Buradan altı çarpı dördün karesinden doksan altı bulunur. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncülde alanı yirmi dört ise, yani altı A kare eşittir yirmi dört ise A kare buradan dört, A da buradan iki bulunur. Hacmi A küptü. O zaman ikinin küpünden hacim sekiz çıkar. İkinci öncül de doğrudur. Küpün bir yüzeyi karedir. Karenin tüm kenarları eşittir. Bir yüzeyinin alanı A karedir. Bir yüzeyinin çevresi dört A'dır. Buradan A'lar sadeleşir. A dört bulunur. Küpün tüm ayrıtları on iki tanedir. Bunların uzunlukları toplamı da on iki A'dır. Buradan A dört ise on iki çarpı dörtten kırk sekiz bulunur. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevap E şıkkı. Üçüncü soruda bir ayrıtı beş olan küpün bir köşesinden küp şeklinde bir parça kesilerek çıkartılıyormuş. Bu parçanın bir kenarına A diyecek olursak kalan kısmın hacmi beşin küpü eksi A küpten yüz on yediye eşitmiş. Buradan A sayısı iki bulunur. Bizden boşluğun alanı soruluyor. Boşlukta üç tane kare oluşur. Boşluğun alanı da üç A karedir. A da iki idi. üç çarpı ikinin karesinden on iki bulunur. Bursa. Dördüncü soruda küpün yüzey alanı altı A karedir. Bu da yirmi dört verilmiş. Buradan A sayısı iki bulunur. Küpün cisim köşegeni A kök üçtür. A da iki idi. iki kök üç bulunur. Taban köşegenini çizecek olursak karede bu açılar kırk beş kırk beştir köşegende. Taban köşegeni buradan iki kök iki bulunur kırk beş kırk beş üçgenine göre. Bizden cisim köşegeni iki kök üç ile taban köşegeni iki kök ikinin çarpımı soruluyor. Buradan iki kere iki dört kök altı bulunur. D şıkkı.